Ya senin ne işin var burada?
Üşüdüm.
Üşüdün mü? Ya üşüyen insan üstüne pike alır. Niye benim yanıma yatıyorsun? Katalitik miyim ben ya?
Katalitik ne be?
Of, çok cahilsin. Isıtan bir şey işte.
Yok canım. Tam tersine sen bayağı soğuksun. Ve ev sahibi olarak benim üstüme bir şey vermeyi senin düşünmen gerekmez miydi?
Ay yok, ben cidden kafayı yiyeceğim ya belli. Uf, benim çantam nerede?
Mekanda unuttun ya.
Ben de kafam bıraktın.
Tamam Zehra, pes ediyorum. Çünkü gün boyu tartışmaya devam edebilirsin sen. Ben sana inanıyorum. Ama ben bununla uğraşamam. Ne zaman çıkabilirim buradan?
Giderler, sen de çıkarsın o zaman.
İyi.
Ne yapıyorsun?
Geri yatıyorum.
İşe geç kalıyorum, hadi.
Git sen.
Giyineceğim.
Giyin Zehracığım.
Giyineceğim.
Ben de giyin diyorum ya.
Bakmasana, ha? Sana diyorum hadi bakma dön.
Üf, ben de çok meraklıydım ya sana.
Yok böyle olmaz.
Ne yapıyorsun kızım? Sıcak.
Sus. Hah.
Boğulacak. <laughs> Yalnız ben senin bildiğin erkeklerden değilim. Hadi giyindin mi? Boğulacağım burada.
Bekle dur, bir seçim yapacağım. Aa.
Oho, bir de bakıyor musun? <laughs> Tamam, bakmıyorum. Giyindin sandım.
Dön.
Kızma.